Kral gitti gezmeye, gelince her şey değişecek. Hak eden yönetecek, halk beni çok sevecek.
Ayna, söyle bana bu ülkenin en güzeli kim? Ay, daha önce de söylediğim gibi kraliçem, bu ülkenin en güzeli...
Ne güzel ötüyorsunuz, huzur veriyorsunuz. Keşke sizi anlasam, keşke sizle konuşsam.
Sen artık bir prensesin, pamuk gibi.
Kimdir bu kadar güzel şarkı söyleyen? Beni yolumdan eden, öfkemi yatıştıran, durduran. Kimdir bu sesin sahibi?
Teşekkür ederim. Güzel sesleri, şarkıları, tralalalalala. Ben çok severim.
Karış karış topraklarını, burada doğdum, burada büyüdüm, burada asker oldum ben.
Pamuk Prenses gidecek. Onu sen götüreceksin. Yolunu kaybettir. Sınırların dışına bırak.
Kraliçeden bir emir aldım. Sizin sıkılmanızı istemiyor.
Gözünüzün altındaki kırışıklıklara dikkat edin.
Bu ayna konuşuyor.
Konuşuyor mu?
Bu ayna konuşuyor.
Aa, konuşur canım, konuşur. Şarkı söyler, beste yapar. Kendisi aynı zamanda yazardır canım.
Birbirimizi severiz, insan gibi kardeşiz. Biz gideriz evimize ormana.
Da bu şirin evi. Aa, gördüm. Şey çok dağınıktı. Topladım, temizledim. Bir de sıcacık bir çorba yaptım. Ellerimiz bir dost olsun, tutuşalım biz bize.
Bunu sadece Pamuk Prenses ısıracak.
Hediye olarak. Tamam efendim, çok teşekkür ederim. Çok iyi birisiniz siz.
Pamuk Prenses, lütfen uyan, lütfen.
Ellerimiz bir dost olsun, tutuşalım biz bize. Bugün güzel bir gün olsun, hiç unutmayalım. Bugün güzel bir gün olsun.